Herkese merhaba. Bugün aracımızı Autoking'le yenilemeye geldik. Bakalım neler olacak ama öncesinde söylemek istediklerim var. Evet arkadaşlar, sıfır araç fiyatları oldukça arttığı için elimizdeki aracı sattığımızda da yerine yeni bir otomobil almak oldukça zor olduğu için ne yapıyoruz? Elimizdeki aracı değiştiremiyorsak Autoking'le yeniliyoruz. Ben de bunun için Autoking'e geldim ve otomobilimizi baştan yaratacağız.
Merhabalar Pelin Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar Kemal Bey.
Aracınızda ne sorunlar vardı bakalım.
Evet.
Genel olarak ekspertizini yaptığımızda sol ön çamurluğunuzun lokal olarak onarım boya yapılması gerekiyor. Ayarlarınız kaçmış, ayarın yapılması gerekiyor. Arka tamponunuzda kusursuz tampon kampanyamız var. Kampanyamızdan faydalandırabilip uygun bir fiyata orayı da yapmış oluruz.
Hemen şöyle geçelim.
<laughs> Onun dışında genel olarak bir pasta attığımız zaman diğer şu gördüğünüz aynadaki çizikler de giderilmiş olur. Sağ ön çamurluğunuz komple onarım boya yapılması gerekiyor. Ön tamponunuzda komple onarım boya yapılması gerekiyor. Normalde diğer servislerde çok fazla tamir işine girmeyip komple parçayı değiştirmeyi tercih ediyorlar. Biz onarım konusunda çok profesyonel olduğumuz için parça değiştirmeden daha ucuz maliyetlerle müşterimizin memnuniyetini sağlama yolunda hedeflerimiz olduğu için bu şekilde ilerleme yapıyoruz. İsterseniz bunlara karar verdiyseniz ben bunların işaretlemesini yapayım.
Tamam.
Aracın işlem sürecini evraksı olarak başlatıp süreci hızlandırarak devam ettirebiliriz.
Tamam, süper.
Ön tampon komple olacak şekilde işaretliyoruz.
Evet.
Çamurluğunuzu lokal olarak işaretledik.
Evet.
Diğerleri pasta ve boya koruma işlemiyle veya seramik işlemiyle sonuçlandıracağı için bunu işaretlemiyoruz. Sadece evrak üzerinden işaretleyeceğiz. Tamponuzdaki bu hasarlar sökülerek arkadan tasfiyesi yapılarak komple boyanacaktır. Eski haline geri dönecektir. Sağ ön çamurluğunuz komple onarım boya yapılacak. Bu şekilde işleme almış olacağız. İşlem sonrasında da dediğimiz gibi boya koruma, pasta cila işlemini ve isterseniz içine bir bakalım isterseniz.
Hemen açık zaten.
Kuaför ihtiyacı da var aracımızın. İlk günkü gibi olması için detaylı bir şekilde temizlik yapabiliriz. Bu süreç içerisinde tavan, koltuklar, taban, bagaj, konsollar tamamen yıkanıp temizleniyor. Buyurun içeri geçelim. Sürecin içerideki evraksal işlemlerini devam ettirelim.
Yani nasıl mutlu oldum şu anda. <laughs> Harikasınız.
Pelin Hanım'ın kaydını tekrardan sisteme atabilir misiniz? Sol çamurluğunuz lokal olarak işlem olacak. Sağ çamurluğunuz komple onarım boya işlem yapılacak. Boya koruma, pasta cila, kil temizliği ve seramik uygulaması yapılacak. Sonrasında detaylı olarak iç temizlik yapılacak. Şu kısma değerli eşyam yoktur yazıp imza alacağım sizden. Aracımız bittiği zaman size SMS yoluyla bilgi sağlanacak. Telefon olarak da dönüş yapılacak.
Kemal Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ya bu kadar kısa sürede bayağı bir işlem gördü araba. Ya hayretle izliyorum. Neler yapıldı bize bahsedebilir misiniz?
Aracın şu anda bütün aşamalarda geçti. Şu anda fırında ve araç boyanmak üzere işleme alınmış durumda. Şu sürece kadar da şöyle bir şeyler yapmış olduk. Aracınızı sizden teslim aldıktan sonra aracımızı trim bölümüne geçirdik.
Evet.
Aracın kapılarının muhtelif yerlerinde boyalar vardı. Bunun için kapı kollarını söktük. Ayna kapakları boyanacaktı. Ayna kapaklarını söktük. Ön ve arka tamponlarda işlemlerimiz vardı. Bunlar için tamponlarımızı da sökmüş olduk. Daha sonrasında bu sökülen parçaları onarım için ilk başta tampon bölümüne, daha sonra da aracı kaporta bölümüne aldık. Gereken onarımlar yapıldı. Macunu ve astar atıldı. Kurutulduktan sonra dediğim gibi size boyanması için fırına geçmiş oldu aracımız.
Peki ben şey merak ediyorum. Boyadan sonra neler olacak peki?
Boyadan sonra araç tekrardan trim bölümüne gelecek.
Evet.
Tamponları, aynaları ve kapı kolları takılacak ve detaylı bir temizlik için diğer boyanan parçaların parlaklığıyla diğer mat parçaların renk oranının birbirine yakın olması için boya koruma pasta cila işlemi yapılacak.
Hı hı.
Sonrasında içi detaylı bir şekilde tavanları, koltukları, taban, bagaj, ön konsol, kapı kolları ve detaylı şekilde her yeri temizlenmiş olacak. Teslimiyete hazır olarak sizin huzurunuza sunmuş olacağız.
Merhabalar Pelin Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba.
Aracınız teslime hazır. Dediğimiz gibi, konuştuğumuz üzere ön arka tamponlarındaki tamir ve onarım boya işlemleri yapıldı. Ayna kapakları boyanmış oldu. Kaportadaki hasarlar boyandı.
Evet.
Tamiri de yapıldı. Şu şekilde bakarsınız, içinin kuaför işlemleri de yapıldı.
Hemen bakıyorum.
Detaylı şekilde temizlendi.
Mis gibi olmuş araç.
Kontrolünü sağlayabilirsiniz.
Evet, pırıl pırıl olmuş.
Tavanlar dahil olmak üzere bütün her yer detaylı bir şekilde temizlendi.
İçi dışı harika.
Aracımızı yeni haline getirmiş olduk. İyi günlerde kullanın.
Eski halinden eser kalmamış tabii.
Değiştiremiyorsak yeniliyoruz mantığı içerisinde işlemlerimizi sonuçlandırmış olduk.
Yeniliyoruz.
İyi günlerde kullanmak üzere.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Gördüğünüz gibi aracın eski halinden eser kalmamış, yepyeni bir hale gelmiş. Siz de aracınızın hasarlarını dert etmeyin diyorum. Autoking'e geliyorsunuz. Tek bir çatı altında aracınızın tüm ihtiyaçları burada sizi bekliyor.